Değerli Elmadağlı hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Evet, başından beri İYİ Parti olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak, tüm muhalefet olarak Makine Kimya Enstitüsü'nün şirket haline dönüştürülmesi, dönüştürülmesinin özelleştirmeye bir altyapı olduğunu e, mecliste çok gür sesle ifade etti. Ve aynen tank palet fabrikası garabetinde olduğu gibi, özelleştirilmesinde olduğu gibi e, on beşinci asra dayanan kökleri ve kurtuluş mücadelesinde çok önemli yer tutan ve devletin en önemli kurumlarından biri olan Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nu maalesef şirketleştirdiler. Ee, özelleştirme konusunda altyapı hazırlıyorsunuz dediğimiz bu konuda e, bir madde koydular. Muhalefetin bu gür sesinden dolayı işte bu şey özelleştirilmeyeceğine dair bir tekli, kanun maddesi olarak bunu aldılar. Yani Hulusi Akar başta olmak üzere özelleştirmeyeceğiz dediler ama neticede altyapısını hazırladılar. Sabıkalı bir iktidardan bahsediyorum. Sabıkalı oldukları için ve bugün baktığımız uygulamalara baktığımızda görüyoruz ki e, yavaş yavaş altyapısı özelleştirmenin hazırlanıyor. Elmadağ'ımızda bile bazı ünitelerin kurulduğu, el altından insanların şirketler vasıtasıyla alındığını görüyoruz. Bu meselenin özelleştirme konusu mevzunun takipçisi olacağımızı zaten vermiş olduğumuz soru önergeleri ve araştırma önergeleriyle e, gündeme taşımaya çalıştık. İkinci bir husus, çalışan e, makine kimya endüstrisinde çalışan insanların geleceğinin belirsiz olması. Yani burada hem kamu işçilerine, hem memurlara, hem e, taşeron işçilere, sözleşmeli işçilere kırk katır mı kırk satır mı uygulaması yapılıyor şu anda. Yani o kadar büyük belirsizlikler var ki diyorlar ki siz özel şirketin iş, işçilerisiniz artık. Size özel ne yapacağız? Ee, sözleşme yapacağız. Herkesin sözleşmesi birbirinden farklı farklı. Hiçbir kimse aldığı maaşı söylemeyecek. Ee, en son sözleşmenin şeyi bu. Ee, herkesi eşit eş, işe eşit ücret diye bir şey söz konusu değil. Sendikalaşma da ortadan kalkacak. Yani insanlar yıldırılıp, e, uzaklaştırılıp e, neticede e, yeni yandaşlara, yeni saray e, e, şeylerine e, kişilerine şey açmak, yer açmak. Yapılmak istenilen bu. Şu anda e, beş yüze yakın, yani bin dokuz yüz elli yılında kurulan Elmadağ bu barut ve patlayıcı maddelerle ilgili olan birimde beş yüze yakın memur ve işçi çalışıyor. Hepsinin geleceği belirsiz. İşçilere diyorlar ki sizin öyle bir hakkınız da yok. Ee, eğer bizim dediğimiz yere gitmezseniz iş fesi ortadan kalkacak. Memurlara da birkaç herhalde e, alternatif sunacaklar ama neresi olacağı belli değil. Korkunç bir belirsizlik var. Ben buradan seslenmek istiyorum İYİ Parti olarak, Millet İttifakı'nın ortağı olarak. Biz takipçisiyiz. Biz e, bu Elmadağ'da olsun, yani beş yüze yakın kişinin çalıştığı veya bütün me, e, makine kimya e, endüstrisinde çalışan altı bin beş yüz insanın hakkının ve e, özlük haklarının e, korunacağını, iktidarımızda korunacağını buradan ifade etmek istiyorum. AK Parti'nin e, kurum ve kurul, bütün kuruluşların içini boşalttığı ve yandaşlara yer açtığı ve hiçbir denetimin olmadığı yapıları oluşturmaya çalıştığını gördüğümüz için bunlar gidicidir diyorum. Kimse umutsuzluğa kapılmasın diyorum. Hepinize size saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok kıymetli basın mensupları, il başkanlarımız, milletvekillerimiz, Elmadağ ve Ankara'nın çok kıymetli insanları, değerli çalışanlarımız. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet şehri Kırıkkale'den geliyorum. Kırıkkale varlığını makine kimya fabrikalarına borçlu. Tıpkı Elmadağ'ın gelişmesinde, büyümesinde makine kimya fabrikalarının aldığı rol gibi Kırıkkale'de benzer şekilde bin dokuz yüz otuzlardan itibaren makine kimyanın desteğiyle ve emeğiyle büyümüş bir kent. Değerli arkadaşlar, Elmadağ ve Kırıkkale iç içedir. Hem kilometre olarak yakın olması, hem aynı coğrafyada bulunması, hem de makine kimya fabrikalarından dolayı Kırıkkale ilimiz ve Elmadağ ilçemiz son derece önemli ve kritiktir. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere Makine Kimya Kurumu'nun yapı ve statüsünü değiştiren kanun teklifi muhalefet partilerinin tüm itirazlarına rağmen, önergelerine rağmen bir oldu bittiyle meclisten hızla geçirildi. Ben makine kimya fabrikalarının Yapı ve statüsünü değiştiren kanun teklifinin komisyona gelmesinden itibaren bu konunun takipçisi oldum. Her aşamada görüşmelerde bulundum. Bakın, önce Plan ve Bütçe Komisyonu'na getirildi. Daha sonra biz buna itiraz ettik. Milli savunmada kullanılan mühimmatı üreten bir fabrikanın yapı ve statüsü değişiyorsa bunun yerinin Milli Savunma Komisyonu olduğunu söyledik. Bizim itirazlarımız üzerine kanun teklifi Milli Savunma Komisyonu'na getirildi. Birkaç günlük görüşme ile hemen bir oldu bitti ile Milli Savunma Komisyonu'nda bu kanun teklifi kabul edildi. İnanır mısınız? Bizim muhalefet şerhi yazmamıza bile neredeyse izin verilmedi. Kanun teklifi akşam dokuzda komisyondan geçti. Gece on ikiye kadar süreniz var, üç saat süreniz var, muhalefet şerhinizi yazın dediler. Biz gece on ikide muhalefet şerhini yazdık ve komisyona sunduk. Hemen ertesi gün komisyonda kabul edilen kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirildi. Orada da iki günlük bir görüşmeyle kanun teklifi geçti. Resmi gazetede yayımlandı, Cumhurbaşkanı imzalandı. Makine kimya ile ilgili yurt güvenliğimizi ilgilendiren, Mehmetçiğimizin, emniyet güçlerimizin kullandığı mühimmatı üreten makine kimya fabrikaları on günlük süre içinde bir oldu bitti ile yapı ve statü değiştirildi. Peki ne oldu? Değerli arkadaşlar, Makine Kimya Kurumu bir kamu iktisadi teşebbüsüydü. Yani devlete ait bir kurumdu. Devletin denetiminde olan bir kurumdu. Peki ne yapıldı? Makine Kimya Kurumu bir anonim şirket yapıldı. Dendi ki bundan sonra makine kimya fabrikalarında kamu hukuku kuralları uygulanmayacak. Peki ne olacak? Türk Ticaret Kanunu uygulanacak, Borçlar Kanunu uygulanacak, personel rejimi dahil. Tüm konularda yetkili olan kurum Genel Kurulun seçeceği Makine Kimya Yönetim Kurulu. Bakın, çok sıcak bir bilgi. Geçen hafta paylaştım. Makine kimya fabrikalarının bin dokuz yüz elli bir yılında kurulan Teftiş Kurulu kaldırıldı başkanım. Makine Kimya Teftiş Kurulu ne yaptı biliyor musunuz? Size birkaç örnek vermek istiyorum. Makine Kimya Teftiş Kurulu bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin yirmi yıllarını kapsayan dönemde makine kimya fabrikalarından meydana gelen yangın ve patlama olaylarını inceledi. Sigorta şirketlerinden, sigorta fonlarından ve patlamaya sebebiyet verenlerden bu milletin iki yüz kırk sekiz trilyon parasını tahsil etti ve devletin kasasına soktu. Bakın arkadaşlar, başka bir örnek. iki bin dört iki bin yirmi yıllar arasında Makine Kimya Teftiş Kurulu tam kırk altı farklı soruşturma yürüttü.
kırk altı soruşturmanın sonucunda toplam otuz bir trilyon parayı, otuz bir milyon parayı devletin kasasına sokan teftiş kuruludur. Ne oldu? Kanun teklifi geçti. Önce makine kimyanın teftiş kurulunu kaldırdılar. Makine kimyanın teftiş kurulu nedir biliyor musunuz? Makine kimyada olan tüm soruşturmaları, işlemleri, eylemleri denetleyen kurumdur. Üstelik teftiş kurulu bir kariyer mesleği olan müfettişlerden oluşur. Kurumda, kurumda geçiş yapabilmek ya da kuruma girebilmek için liyakatli sınavları geçmek zorundasınız. Kurumda yükselmeniz için kurumun hazırladığı sınavları vermiş olmanız lazım. İşte bu kadar liyakatli insanların oluşturduğu teftiş kurulunu kaldırdılar. Şimdi bu denetimleri bağımsız kişilere ya da kurumlara yaptıracaklar. Bu yanlıştır değerli arkadaşlar. Bakın bir başka daha bir başka konu daha. Hem Kırıkkale'de hem de Elmadağ'da yüzlerce insan makine kimya fabrikaları ve entegre tesislerinde çalışıyor. Alnının teriyle kazandığı rızkını akşam çoluğuna çocuğuna götürüyor. Bu insanların tamamının kamu hukukundan ve kamu güvencesinden kaynaklanan kadro hakları vardı. Şimdi ne arkadaşlar? Kamu hukuku bir tarafa geçti. Yerine özel hukuk hükümlerine tabi bir A Ş geldi. A Ş personel arkadaşlarımızın, sözleşmeli personel olabilir, memur olabilir, işçi arkadaşlarımız, kadrolu işçi arkadaşlarımız olabilir. Tayinleri, atamaları, terfileri, cezaları, her şeyde yetkili olan kurum Makine Kimya Fabrikası'nın şimdi oluşturulan yönetim kurulu. Peki bu denetlemeyi yapacak olan, bu incelemeyi yapacak olan teftiş kurulu da kaldırıldı. Bu insanların iş güvenliği ne olacak? İş güvencesi ne olacak? Bakın bir şey daha. Personel arkadaşlarımızdan onlarca telefon, al- telefon alıyor. Sadece Kırıkkale'den değil, Elmadağ tesislerinden de onlarca işçi memur kardeşimiz, sözleşmeli personel kardeşimiz beni arıyor. Sayın Vekilim biz ne olacağız? Ayın yedisine kadar süre verdiler. Eylül ayının yedisine kadar. Kalmak istiyorsanız dilekçe verin. Gitmek istiyorsanız gitmek istediğinize dair dilekçe verin. Zaten birçok insan kalmak istemiyor. Birçok insan ailesini evine hazırladı. Hem Kırıkkale'den hem de Elmadağ'dan taşınmaya hazırlanıyor. Bunun Elmadağ halkına, Elmadağ esnafına olan faturasını kim ödeyecek? Bu göçün, altı ay içerisinde yaşayacak binlerce göçün Kırıkkale'ye olan faturasını kim ödeyecek? Kanunu on günde geçirenler iki aylık süre geçmiş olmasına rağmen ortalıkta gözükmüyor. Bir metin hazırlamışlar. İşçi ve sözleşmeli personele dayatma yapıyorlar. Bakın kanunda bir şey var. Kanun geçti. Personel rejimi geçici bir ve ikinci madde. Dendi ki kalmak istemeyen işçi kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimize Milli Savunma Bakanlığı üç tane yer belirtecek. Aslında tercih hakkını Milli Savunma Bakanlığı kullandıracak. Yani Milli Savunma Bakanlığı diyecek ki benim belirlediğim üç yerden birini seç ve ayrıl diyecek. E şimdiye kadar niye açıklamadınız? Bu üç yer hala belli değil. Bu insanlar nereye gidecekler?
Bu insanlar Elmadağ'da ve Kırıkkale'de, Ankara'da aile sahibi. Her birinin borcu var, çoluğu çocuğu var. Bazıları makine kimyada çalışıyorum, kadro güvencem var diye Elmadağ'da, Kırıkkale'de ev satın almış. Kredi ödüyor. Bu insanlar çoluğunu çocuğunu alıp Kırıkkale'den taşınmaya hazırlanıyor. Elmadağ'dan taşınmaya hazırlanıyor. Bu insanların vebalinde kalmayın. Yapılan yanlıştan dönün. Binlerce Elmadağlıyı, binlerce Kırıkkaleli'yi daha fazla mağdur etmeyin. Bu insanların sesini duyun. Yoksa vicdanlardaki mahkumiyetinizden asla kurtulamayacaksınız diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, çekiyoruz.